Hocam diyorlar, içki içenler diyorlar, içki içen bir insandan 40 gün iman çıkıyor mu? Bu soruyla çok karşılaşıyoruz. İçki içen bir insandan 40 gün iman çıkıyormuş. Böyle bir şey var mı diye soru geliyor mesela. Değil mi? Siz de duydunuz bunu. Halk arasında içki içen bir insanın imanı çıkıyormuş, 40 gün bir daha geri gelmiyormuş. Böyle bir şey var mı? Yani muhterem kardeşlerim, hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz buyuruyor ki men şeribel hamra lem yarzallahu anhu erba'ine leyleten. Kim içki içerse Allah 40 gün ondan razı olmaz. Bu demek değildir ki adamın imanı gidiyor. Allah ne yapmıyor? Yani Allah'ın rızası 40 gün boyunca ondan uzak. Yani Allah öyle bir gazap etmiş ki Allah'ın gazabı dininceye kadar 40 gün geçiyor demektir bu. 40 gün geçmeden Allah'ın gazabı dinmeyecek derecede büyük bir günaha düşmüş demek. Yoksa bir insan günah işlemekle asla dinden çıkmaz. Bir daha söylüyorum. Bir insan ne kadar büyük günah işlerse işlesin, katillik yapsın, zina yapsın, içki içsin, kumar oynasın, faiz yesin, rüşvet yesin vesaire. Aklınıza ne kadar büyük günah geliyorsa bunları işlemekle insan dinden çıkmaz. Böyle bir şey yok. Allah düşürmesin, Allah muhafaza eylesin. Bunların imana, bunların insanın imanına yapacağı tahribatın boyutunu ifade edemeyiz. Bu ayrı. İnsanın imanını zedeleme noktasında, insanın imanında açacağı yaralar bakımından onu ayrı bir kenara koyalım. Ama bir insan büyük günah işledi diye asla dinden çıkmaz. Ta ki işlediği günahın günahlığını kabul ettiği müddetçe. Tamam, ben büyük bir günah işliyorum, Allah affetsin. Şeytanın esiri oldum, nefsimin esiri oldum. Günah işliyor ama içinden de yanıyor. Ya Rabbi beni bu günahlardan kurtar. Izdırabını hissediyor içerisinde. Böyle adam günahın günah olduğunu bilerek ve yapmış olduğu işin hata olduğunu itiraf ederek işlediği müddetçe, yani harama helal demediği müddetçe, harama helal demediği müddetçe bu insan ne kadar büyük günah işlerse işlesin asla dinden çıkmaz. Ama bir insan işte dedik içki içti, 40 gün boyunca o içkinin vücudundan atılması 40 gün geçiyor demek ki insanın vücudunda bir haramın temizlenmesi 40 gün geçtiği için o 40 gün zarfında Allah ona rahmet nazarıyla bakmıyor muhterem kardeş. Allah muhafaza o 40 gün içerisinde insanın başına tövbe etmedi diyelim, tövbe de etmedi. Başına bir ölüm gelse Cenab-ı Allah onu kızgın karşılayacak. Burası çok önemli.
Cenab-ı Allah onu kızgın karşılayacak. Biz Allah'ın rahmetine muhtacız. Ya Allah affetmezse böyle bir tehlike var. Böyle bir tehlike var. Onun için bir insan eğer böyle büyük günahlara muzdaripse, böyle büyük günahlarla haşır neşir oluyorsa en kısa zamanda tevbe etmesi lazım muhterem kardeşler. İşte bu ayeti kerimeler.